La ilahe, benim nefsim de dahil olmak üzere Allah'a. Allah'ıma sığınıyorum. Nefsin, ya nefis öyle bir ilahlık tasar, taslar ki La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah Teala'dan uzaklaşan helak olur. Mehdi de olsa, Resul de olsa, Nebi de olsa, Mesih de olsa Allah Teala'dan uzaklaşan helak olur. Bu kadar basit. O yüzden şu dua, şu dua ile bitireyim. Allah'ım beni kendine döndür. Allah'ım beni kendine döndür. Allah'ım beni kendine döndür. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım beni kendine döndür. Allah'ım beni zahirde batında kendine döndür. Beni her türlü uzaklıktan halas eyle. Gözlerimi, D N A'mı, yüzümü, elimi, ayağımı, canımı, ruhumu, bedenimi, hilkatimi, fıtratımı, deccalin ve şeytan aleyhilanenin ve insan şeytanlarının elinden halas eyle. Bana hayat ver, beni en üstün kulluğa, Allah'ım beni en üstün kulluğa vasıl eyle. Allah'ım beni en üstün kulluğa vasıl eyle. Allah'ım beni en üstün kulluğa vasıl eyle. Allah'ım beni her türlü şirkten, küfürden, nifaktan, fısktan, fücurdan, gafletten, dalaletten, cehaletten, zandan, hevesten, hevadan, çirkin ahlaktan, esfellikten, esfel-i safilinin tamamından ve esfellerin tamamından beni halas eyle. Allah'ım bana katından büyük bir izzet ver. Allah'ım seninle aramdan, seninle aramda, seninle aramda ki bütün uzaklıkları yok et. Allah'ım beni, Allah'ım beni sana en yakın olanlardan eyle. Allah'ım beni sana en yakın olanlardan eyle. Allah'ım beni sana en yakın olanlardan eyle. Allah'ım uğradığım tahribat ve tahrifatların tamamından beni halas eyle. Beni yarattığın, takdir ettiğin zamanki fıtrat ve hilkate, o fıtrat ve hilkatin en üstün tezahür, tecelli ve tecessümüne, Dünyada ve ahirette en hayırlı, en üstün, dünyada ve ahirette beni o fıtratın en hayırlı, en üstün, en sevdiğin, tam istediğin, tam istediğin gibi, en sevdiğin haliyle en son, en üstün, varacağı en ileri noktaya vardır ve varacağı en üstün tezahüre, tezahüre, tecelliye ve tecessüme eriştir beni dünyada ve ahirette. Allah'ım sen seni en razı edinceye kadar, seni en razı edinceye kadar ve senden en razı oluncaya kadar, seni en razı, Allah'ım seni en razı edinceye kadar ve senden en razı olun, ol, oluncaya kadar, en, en üst sınıra kadar beni vasıl eyle. Allah'ım bana benim hudutlarımı, sınırlarımı da aştır. Allah'ım çirkefliklerimi, çirkinliklerimi, günahlarımı, kusurlarımı, gafletlerimi, dalaletlerimi, cehaletlerimi, zanlarımı, heveslerimi, hevalarımı, çirkin ahlakımı, zayıflıklarımı, korkularımı, korkaklıklarımı affet. Sana, aile efradıma, bütün kullarına, hayvanata, nebatata, öz nefsime, melekuta, rasullerine, kitabına, ihanet ve zulümlerimin tamamını affet. Beni tertemiz fıtrata, ahseni takvime döndür. Beni bütün pisliklerden halas et. Beni Deccal aleyhilanenin, şeytan aleyhilanenin, ins ve cin şeytanlarının bütün pisliklerinden, necasetlerinden, şirklerinden, küfürlerinden, tahribatlarından, tahrifatlarından, bakterilerinden, virüslerinden, çirkin ahlaklarından, ne varsa sevmediğin ve razı olmadığın, her türlü bulaşıklıktan, tahribat ve tahrifattan beni halas, beni tertemiz eyle, beni pirupak eyle. Kendi elimle kendime yaptığım, bulaştırdığım maraz, hastalık, virüs, bakteri, tahribat, tahrifat, çirkin ahlak, ne varsa beni hepsinden halas eyle. Allah'ım beni en sevdiğin şekilde ihya eyle ve beni o ihya, o ihya oluş için hakkıyla azmedenlerden eyle. Kalbimden her türlü münafıklığı, her türlü kafirliği, her türlü şirki, her türlü fas, fıskı, fasıklığı, her türlü korkuyu, korkaklığı, senin korkun hariç, her türlü hastalığı, her türlü, her türlü batıl sevgiyi, her türlü haksız duyguyu, haksız kini, haksız düşmanlığı ve her türlü Senin haddine, senin koyduğun hadlere uymayan ne varsa canımda, kalbimde, metabolizmamda, zihnimde, bilincimde, bilinçaltımda, ins, cin, şeytan, travma, hastalık, maraz, bakteri, virüs, atalet, çirkin ahlak, zillet, zayıflık, korku, korkaklık, kötü kayıtlar ve beni durduran, engelleyen, baskılayan, ilerlememi, yükselmemi engelleyen ve beni kuşatan neset, neset varsa, ne güç ne kuvvet varsa, senin gücüne, kuvvetine, kudretine mugayyir, İns, cin şeytanı, ins ve cinlerin kuşatması, büyüler, ne lanet ne melanet varsa, hepsini paramparça eyle ve paramparça edip çıkmayı, paramparça edip çıkmayı, bana yüklenen karakterleri, onlardan bir iz bile bende bırakma ve onları senin kulların olmayanların tamamını zahirde ve batında, enfüslerde ve afaklarda, zahirlerde ve batan, batınlarda, bütün mahallelerde paramparça edip onları helak etmeye beni muvaffak eyle. Benim gibi kullarını da muvaffak eyle. Bütün çirkinliklerimi, çirkefliklerimi, günahlarımı, kendimi kirletmelerimi, risalete ihanetlerimi, risaleti kirletmelerimi, mazeretli veya mazeretsiz hepsini affeyle. Resulüne şüphesiz sen yüksek bir ahlak üzeresin dediğin o ahlakı, o ahlakı bana, beni de o ahlaka vasıl eyle. Ben o ahlakı bilen, o ahlakı tadan, o ahlakı yaşayan ve o ahlaktan güç alan ve o ahlakla insanlığa güç veren bir kulun olduğumu biliyorum. Ancak o ahlakın benden nasıl alındığını da biliyorum. Sen de biliyorsun ya Rabbel Alem. Dolayısıyla bana ahlakların en üstününü ver. Kendi ahlakımın da, kendi ahlakımın da yaratılış, hilkat, fıtrat ahlakımın da en üstününü ihsan eyle. En üstün yarattığın kullarının da ahlakına, ahlakıyla beni tas tamam mütecehhiz eyle. Allah'ım ben senden senin razı olduğunu istiyorum. Allah'ım ben senden senin razı olduğunu istiyorum. Allah'ım ben senden sadece senin razı olduğunu istiyorum. Ben senin razı olmadığın bir gülüşü, bir hayatı, bir sağlığı, bir mutluluğu, bir nimeti dahi istemiyorum. Senin razı olmadığın hastalığı da istemiyorum, afiyeti de istemiyorum. Allah'ım ben sadece senin razı olduğunu, tas tamam razı olduğunu istiyorum. Allah'ım ben sadece ve tas tamam senin razı olduğunu istiyorum. Allah'ım ben sadece ve tas tamam senin razı olduğunu, senin razı olacağını istiyorum ve bundan gayrısını da istemiyorum. Bana yardım et, beni muvaffak et. Bana karakter yükleyenlere, deccale, şeytana, ins ve cin şeytanlarına, yerel ve küresel tağutların tamamına beni galip kıl. Onların tamamını helak etmeye beni ve muhlis kullarını muvaffak eyle. İnsten ve cinden bütün muhlislerinle bize yardım eyle. İnsten ve cinden bütün muhlis kullarınla bize yardım eyle. İnsten ve cinden bütün muhlis kullarınla ve bütün melekutunla, bütün ordularınla, gayb ordularınla, zahir ve batın ordularınla bana ve muhlis kullarına yardım eyle. Bizi yardımına, yardımların yardımına layık eyle. Allah'ım bütün kirlerden beni halas eyle, bizi halas eyle, bizi tertemiz eyle. Bizi bütün kirlerden Allah'ım tertemiz eyle, halas eyle. Allah'ım bizi bütün kirlerden masiva, malayani, içimiz, içimizde, dışımızda, içte, dışta, her mahalde, mekanda, zamanda, muayyen veya daha sonra muayyen olacak, mümkün olan bütün çirkin ahlaklardan, bütün çirkinliklerden, bütün çirkefliklerden, bütün kötülüklerden, bütün haysiyetsizlik, izzetsizlik, şerefsizliklerden bizi temizle, bizi halas eyle. Allah'ım, Allah'ım bizi ahlakınla ahlaklanmaya vasıl eyle. Allah'ım bizi yüksek bir ahlaka vasıl eyle. Allah'ım bizi en yüksek ahlaka vasıl eyle. Allah'ım içimdeki cinlerden, şeytanlardan, ifritlerden, iblislerden beni halas eyle. Allah'ım bana yüklenen karakterlerden beni halas eyle. Allah'ım bana yüklenen karakterlerden beni halas eyle. Allah'ım bana manuel, dijital, ulaştırılmış, bulaştırılmış, ulaşan, bulaşan bütün pisliklerden beni halas eyle. Allah'ım vechimi, Allah'ım vechimi ahseni takvim üzere kıl. Allah'ım bedenimi, canımı, ruhumu, bütün azalarımı, uzuvlarımı, gözlerimi, kulaklarımı, dilimi, dimağımı, yüzümü, gözümü, görüntümü, içimi, dışımı tas tamam ahseni takvime döndür. Beni bu çirkefliklerden, yüzüme oturtulmuş bu bana ait olmayan Bana ait olmayan bu karakter, bu kişilik, bu tahribat ve tahrifattan beni halas eyle, beni fıtratıma, hilkatime döndür. Ben burada bu frekansın altında her gün duruyorum ve her gün tahrip ve tahrif ediliyorum. Bana yardım eyle ve bana katından, insten, cinden, melekuttan yardımcılar tayin eyle. Ve bu zulmü yapanları ve yaptıranları ve seyredenleri elim azabın ve sonsuz gazabınla helak eyle ya Rabbel Alemin. Beni ve ailemi bu hale düşürenleri elim azabın, sonsuz gazabınla helak eyle. Beni onlarla haşreyleme. Şu anda el an beynimi baskılayan, frekansımın yükselmesini engelleyen, duamın yükselmesini engelleyen, kafamı direkt beynimi kapatan, shutdown eden bu zalim, bu aşağılık deccal düzenini elim azabın ve sonsuz gazabınla paramparça ve helak eyle ya Rabbel Alemin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. İşte o